Merhabalar, ben Huri, Huri Metek Mutfak'ta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. on iki kişilik akşam yemeği menüsü tarifi ile geldim. Misafirlerim için kolay, pratik lezzetler hazırladım. İlk olarak masamı hazırlayarak hemen başlıyorum. Balkona altı kişilik servis açtım ve masamı hızlı bir şekilde hazırlıyorum. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, ilk masam hazır. Sabahın erken saatlerinde kuşbaşı etimi düdüklüye koymuştum. Bol su yardımıyla pişirdim. Kontrol ediyorum, etlerim yumuşamış. Hemen üzerine bolca zeytinyağı gezdiriyorum, tuz atıyorum ve karıştırıyorum. Kapağını kapatarak pişirmeye bırakıyorum. Buzluktan çıkardığım beş yüz gram baklam var. Üzerine geçecek kadar suyla haşlamaya bırakıyorum. Terbiyesi için yarım kase un, bir kase yoğurt, yeteri kadar suyla terbiyemi pürüzsüz hale gelene kadar karıştırıyorum. Evet, baklalarımı yumuşayana kadar haşlıyorum. Kontrol ediyorum, yumuşamış. Suyundan terbiyeyi azar azar ekliyorum. Ve terbiyeyi süzerek tencereye ekliyorum. Bir yandan da karıştırıyorum. Çok az daha su ilavesi yaparak çorbamı kıvam alana kadar pişiriyorum. Kaynayan çorbaya iki tatlı kaşığı tuz, küçük bir tavada bir adet domatesi rendeleyerek zeytinyağında kavuruyorum.
Kıvam alan çorbanın üzerine domates sosunu gezdiriyorum ve karıştırıyorum. Bir tutam dereotu doğruyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Evet, çorbam hazır. Sararak bir kenara kaldırıyorum. Böreğin sosu için bir şişe maden sodası, bir su bardağı su, yarım su bardağı sıvı yağ, biraz tuz ekleyerek karıştıralım. Buzluktan çıkardığım böreği üzerine hazırladığım sosu gezdiriyorum. En az altı yedi saat bu şekilde buzdolabında dinlendirelim. Böreğimi temiz bir tepsinin içine aldım. Üzerine bir adet yumurtayı biraz sütle çırparak her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Susam serpiyorum. İftara bir saat varken fırına veriyorum. Evet, iki adet rendelenmiş havucu geniş bir tavanın içine alıyorum. iki adet kabağı da soteledim. Hemen havucumu ocağın üzerine alıyorum. Zeytinyağla kavurmaya bırakıyorum. Evet, tuz serpelim. Yumuşayana kadar kavuralım. Altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra biraz kırılmış ceviz, sarımsak rendesi, bir tutam dereotu, beş yemek kaşığı kadar mayonez, dört beş yemek kaşığı da ev yoğurdu kullandım. Evet, tüm malzemeyi karıştıralım.
Evet, salatam, mezem hazır. Servis kabına alarak buzdolabına kaldırıyorum ve biraz dinlendiriyorum. Suyunu süzdüğüm kabağı da tavaya aldım. Sarımsak rendesi, bir tutam dereotu doğruyorum. Evet, dört beş yemek kaşığı kadar mayonezi sıkalım. Az ceviz, üç dört yemek kaşığı da yoğurt ekleyerek karıştırıyorum. İkinci mezem de hazır. Kapalı bir kaba alarak buzdolabına kaldırıyorum ve dinlendirmeye bırakıyorum. Mantımız için yoğurt sarımsak hazırlıyorum. Rendelenmiş sarımsak, ev yoğurdu, biraz mayonez ekleyerek pürüzsüz hale gelene kadar karıştırıyorum. Evet, hazır. Kapağını kapatarak buzdolabına kaldırıyorum. Evet, hurma servisini hazırlıyorum hemen. Hurma tabaklarım da hazır. Bir gün öncesinden şerbetlediğim baklavanın üzerine antep fıstığı serpiyorum ve ikrama hazırlıyorum. Tatlımı ortadan ikiye keserek servis tabaklarına alıyorum.
Baklava tarifini daha sonraki videolardan izleyebilirsiniz. Baklavam da hazır. Bir gün öncesinden hazırladığım sütlacın üzerine süslüyorum. Fındık, file badem, fıstık ve antep fıstığı serpiyorum. Tam kıvamında fırın sütlacım da hazır. Evet, ikinci masamı da hemen hazırlıyorum. Burayı da altı kişilik servis açtım. Evet, ikinci masam da hazır. Evet, salatalarımı hazırlıyorum. Geniş kaba haşlanmış nohut ekliyorum. iki adet domatesi küp halinde doğruyorum. Bir tane salatayı kabuğunu soydum ve küp halinde doğramaya devam ediyorum. Kırmızı biberi de minik küpler halinde doğrayalım. Kuru soğanımı da küp halinde doğrayarak salatamın üzerine alıyorum. Birinci salatam hazır. Bahçeden topladığım, yıkadığım marulları küçük küçük doğrayarak geniş kabın içine alıyorum.
Evet, iki havucu rendeliyorum. Hemen üzerine alıyorum. Mor lahanayı da küçük küçük doğruyorum. Salatanın üzerine alıyorum. Üzerlerini kapatarak buzdolabına kaldırıyorum. Pilavım için iki yemek kaşığı tereyağı, biraz da zeytinyağını eritmeye bırakıyorum. Su bardağı suda beklemiş, yıkanmış, suyu süzülmüş pirincimi tavanın içine alıyorum. Bir buçuk tatlı kaşığı tuz serpiyorum. Evet, yüksek ateşte topak olana kadar pirincimizi kavuralım. Haşlanmış nohut ekliyorum. dört su bardağı üzerine geçecek kadar kaynar sıcak suyu üzerine ekliyorum. Suyuna da çok az tuz ilavesi yapıyorum. Kapağını kapatıyorum. Evet, yüksek ateşte bir iki dakika kaynatalım. Daha sonra altını kısarak suyu bitene kadar pişirmeye bırakalım. Suyu bittikten sonra demlendirelim. on dakika sonra pilavımı karıştırıyorum. Son zamanlarda yaptığım en iyi pilavdı diyebilirim. Gerçekten çok lezzetliydi. Misafirlerim bayıldı. Kapağını kapatıyorum ve sofra beziyle sıkı sıkı sarıyorum. Evet, mezelerimin yanına kozalak mantısı kızartıyorum. Sıcak yağ hazırladığım mantıları buzluktan çıkartarak hemen kızartıyorum. Ara sıra karıştıralım. Evet, nar gibi kızardı. Gördüğünüz gibi fazla yağını süzerek tepsiye alıyorum.
Evet, diğer yufkalarımı da kızartıyorum. Mutlaka ara sıra karıştıralım. Eşit bir şekilde kızartalım. Evet, gördüğünüz gibi kızardı. Fazla yağını süzerek tepsiye alıyorum. Son böreklerimi de hemen kızartıyorum. Evet, yemesi o kadar lezzetli ki sanki cips tadında, içi boş, sade. Aynı yağ buzluktan çıkardığım buzlu içli köftelerimi atarak kızartıyorum. Dikkatli bir şekilde karıştıralım. Evet, kızaran içli köftelerimin fazla yağını süzerek tepsiye alıyorum. Ve diğerlerini de aynı yöntemle kızartmaya devam ediyorum. Böreğimi iftara bir saat varken hemen fırına verdim. Salatalarımın limonunu sıkıyorum. Sıvı yağ gezdiriyorum. Biraz da tuz serperek karıştırıyorum. Servis tabağına alıyorum.
Nohutlu salatamı da servis tabağına alıyorum. Evet, mezelerimi de hemen servise hazırlıyorum. İçli köftemi de yanına limon dilimleri, maydanoz, mezelerin üzerinde hazırladığım çıtır yufkaları alıyorum. Salatalarım, mezelerim hazır. Hemen masaya alıyorum. Evet, ikinci masama da servisleri alıyorum. Evet, artık her şey hazır gördüğünüz gibi. Yemeğe yarım saat varken sıcak suya mantılarımı atıyorum. Buzluktan çıkardım. Yumuşayana kadar haşlıyorum. Evet, mantılarım haşlandı. Fazla suyunu süzerek servis tabağına alıyorum. Üzerlerine tartılı zeytinyağı gezdiriyorum ve karıştırıyorum.
Etimi de servis tabağına alıyorum. Pilavımı da hazırlıyorum. Mantılarım bu arada biraz soğudu. Üzerlerine yoğurt sarımsak gezdiriyorum. Kırmızı toz biber gezdirerek hazırlıyorum. Böreğim gerçekten çok lezzetli oldu. Hemen fırından çıkardım. Sıcak sıcak iftara beş dakika varken servise hazırladım. Evet, artık her şey hazır. Ezan da okundu. Yemeğe hemen başlıyoruz. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız.